Tekrardan merhabalar. Bugün ne yapıyoruz sorusunun en güzel cevabını vermek üzereyim. O da bir vavyen hattını nasıl elektronik olarak yapabiliriz? Bu sorunun cevabını birlikte öğreneceğiz. İlk önce vavyen tesisatının ne olduğuna bir bakalım isterseniz. Şöyle ki iki tane e, özel anahtar diyebileceğimiz tipte, nasıl bu iki konumlu bir anahtar olarak düşünebilirsiniz bu e, vavyen anahtarını. Şimdi bu iki konumlu anahtarımızın ortak uçlarına birine faz, diğerine nötr görmüş olduğunuz gibi bağlıyoruz. Tabii ki bu nötrün üzerine bir tane lamba bağladığımız zaman ortak uca giderken diğer iki konumlu da bir birine bağlarsak ne olur arkadaşlar? Bir vavyen tesisat elde etmiş oluruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi eğer şu an e, devreye çalıştırırsak şu an lamba yanacaktır. Bunu yukarı kaldırdığımızda lamba sönecek. Bunu da yukarı kaldırdığımızda lamba tekrar yanacaktır. Vavyenin mantığını az çok böyle anlatabilirim. İşte buradaki her bir konum değişikliği lambayı yakıp sönerken buradaki de her bir konum değişikliği lambayı tekrar yakıp söndürmeye yarıyor. O zaman bir de vavyeni elektronik olarak değerlendirelim. Elektronik olarak e, vavyen bize ne sağlayabilir? Yani nasıl bir e, devre yaparız? Şimdi vavyen. Bunun için e, X O R lojik kapısını değerlendirmemiz lazım. Bu kısma sonra geçeceğim. Lojik kapısını değerlendirmemiz lazım. Neymiş burada? A ve B girişleri. Tabii ki de bunlar lojik olarak beş volt ve sıfır volt olarak değerlendirilir. beş volt bir olarak algılanır. sıfır volt da sıfır olarak algılanır. Şimdi A ve A girişini birinci anahtar girişini, B girişi de ikinci anahtar girişi olarak düşünmenizi istiyorum. Çıkışımız Q dediğimiz bir tane pin çıkışı. Bu sıfır verecektir. A'nın konumunu değiştirip bir yaptığımız zaman, yani beş volt sağladığında B'ye hiçbir şekilde ellemeyen tekrar sıfır durumunda kaldığında Q çıkışımız bir. Tam tersi durumda A'nın sıfır, B'nin bir olduğu durumda da yine çıkışımız bir. Ve ikisinin de bir olduğu durumda da çıkışımız sıfır. Aslında Vavyen'in genel olarak mantığı bu. Ve Bize işte bu diyagramı size çizdim. Gösterim şekli böyledir. Burada da ufak bir e, benzetme yaptım. Bu e, benzetmede işte e, kullanacağımız entegrenin özellikleri bu. Kullanacağımız entegrenin ismi yetmiş dört L S seksen altı entegresi. E, ve gerekli malzeme işte iki tane on K direnci, bir K direnci, e, B C iki yüz otuz yedi transistörü, beş volt D C röleye bir açık bir kapalı kontak, beş volt D C şarj adaptörü, biraz kablo ihtiyacımız olacak. beş çarpı yedi santim delikli plaket. Bu rahat çalışabilmeniz adına gerekli bir adım bence. Klemens isteğe bağlı. Belki hani girişlerinizi çıkışlarınızı bir klemense dökerseniz daha hoş bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Ve sonuç olarak bir sıfır konumu anahtar. Bu bence en önemli kriterlerden biri diyebilirim. Şimdi bu kısımda hangi malzemelere ihtiyacımız var, hangi malzemelere ihtiyacımız yok, bunlara baktık. Şimdi de artık şeye geçebiliriz. Devre kısmına geçebiliriz. Hemen sayfayı sizin için kaydırıyorum ve devre kısmına geldik. Bu devreleri artık e, kendim çizeceğim. Çünkü maalesef internette e, internete bir şema şeklinde yüklediğim zaman zaman içinde silinen bir e, silinen bir dosya haline geliyor. Şimdi basitçe bu I C bir dediğimiz entegre yetmiş dört L S seksen altı entegresi. Burada da birden aşağı doğru artarak yediye, sekizden art, yukarı doğru artarak on dörde kadar bütün pin sıralaması var. on dördüncü bacağımız artı beş volt, yedinci bacağımız sıfır volt, yani G N D hattına bağlanmalıdır. Entegrenin çalışabilmesi için. bir, burası iki, şurası üç, yine de yazalım. bir ve ikinci bacaklar bizim girişimiz olacak. Şimdi şuna uygun bir senaryo yazalım hemen. Bizim bir adet gece lambamız var. Bu bir A D anahtara bağlı. A D anahtar üzerinden kontrol sağlanan bir gece lambamız var. Bu gece lambamızı biz yatak başında yatan kişilere normal bir anahtar koyarak, sıva üstü bir anahtar koyacağız. Bu tabi opsiyon olarak şekli size bağlı. Burada yakıp sön, vaviyen mantığı gibi yakıp söndürecekler ve böylelikle bizim gece lambamız yanıp sönecek. Aklınıza kurduysanız devam edelim. Şimdi birinci numaralı pine birinci anahtarın çıkış değerini, yani anahtar biliyorsunuz bir sıfır konumlu bir anahtarı düşünün. Onun bir, bir, kız, bir tarafına bu birinci bacağı gelecek. İkinci anahtarın da bir bacağı iki, iki numaraya gelecek. Tabii ki de bu aynı zamanda anahtarlara paralel olarak on K'lık iki tane direnç bağlamanız gerekiyor. Bunlar da diğer uçları G N D'ye bakacak şekilde. Bağladıktan sonra bu kısım önemli çünkü burada parazit yapabilirler. Yani ne bileyim, elinizi yaklaştırırsanız sistemi yanıltmamanız için bu on K'lar çok önemli diyebilirim. Bunlar şuraya bir dışarı hat gibi düşünebilirsiniz. İşte burada birinci ve ikinci anahtara göre burada da beş volt D C, yani anahtarların diğer uçlarına, yani karşılıklı uçlarına gidiyor. Yani anahtarımız şu ise bu birinci anahtarın birinci konum diyelim. Bu da sıfırıncı konum. Pardon, konum değil. Burası anahtarın birinci ucu, şurası da ikinci ucu. Birinci ucuna artı beş volt D C'yi bağlarsınız. İkinci ucu da bir numaralı pin. Birinci pin diyelim hatta bağladığınız zaman devreyi çalıştırabiliriz. Tabii ki de üçüncü numaradan, üçüncü, üç numaralı pinden bir K dirençte bir tane B C iki yüz otuz yedi transistör koymamız lazım. Bu transistörün emitter ucunu G N D hattına, base ucunu da dediğim gibi üç numaradan gelen bir K direnç mutlaka bağlamanız gerekiyor. bir K dirençte base ucuna bağlayarak tetiklendirebiliriz. Neden? Neyi tetiklendirebiliriz? beş volt D C rölemiz olan kontaklar iki yüz yirmi voltu çalıştıracak şey ki bütün rölelerde bu hemen hemen var bir özellik. Buradaki e, rölemizi çalıştırabilecek şekilde bir sistem dizayn ediyoruz. Bunu da kolektöre bağlıyoruz ama dikkat ettiğiniz zaman bu bir N P N transistör. N P N ne demek? Yani bize e, negatif tetikleme sağlar. Negatif tetikleme, yani sıfır volta tetikleyebiliriz. O yüzden bunu unutmayın. Çünkü emitter de G N D hattına bağlıdır. Bunu e, şimdi çalıştırma kısmına gelmeden önce şu son kısma gelelim. Burada lamba ve e, iki yüz yirmi volta dair bir sistem var. Anahtar burada. Dediğim gibi bu A D anahtara ne alacaksınız? Aynı mühürleme devresindeki gibi paralel bir kontak alacağız. Böylelikle devre hem A D anahtarda da çalıştırabilir olacak hem de bu sistem üzerinde çalıştırabilir olacak. Bu anahtarların montajlama konusunda sıvı tesis olarak kablo kanalıyla döşenebilir. Güzel bir işçilikte neden güzel gözükmesin diye düşünebiliyorum. Bu devreyi küçük bir boğatın içine yapıp bir yere saklayabilirsiniz. Bu da opsiyonel size bağlıdır. Böyle bir sistem var. beş volt D C kullandım. Bilerek beş volt D C kullandım çünkü yani herhangi bir kaçak durumda kimseye zarar vermemesi adına güzel bir e, voltaj aralığı olduğunu düşünüyorum. beş voltu ise nasıl elde edebilirsiniz? Artık biliyorsunuz ki teknoloji çağında hemen hemen her evde kullanılmayan şarj adaptörleri oluyor. Bunlar da yani muhtemel beş volt oluyor. Hani beş voltun olması çok yüksek diye düşünüyorum. Yani bir yerde beş volt kullanılma adaptörü artık hemen hemen her yerde var. Nereye gitseniz bulursunuz yani diye düşünüyorum. Olmasa elzem değil. beş volt adaptörler çok da pahalı değil. Yani mükemmel bir şey olmasına gerek yok. Devremizi sağlasın yeter.
Buraya bir tane şarj adaptörünün kablosunu kesip kırmızı ve siyah uçları bağlayarak sağlanabilir diye düşünüyorum. Devre bu kadar. Yani yetmiş dört L S seksen altı entegresi sizin çözümünüz olacaktır. Dediğim gibi unutmayalım, bu bir X O R entegresi. Yanlış yazıyoruz. Entegresi. O yüzden arkadaşlar bu devrenin e, mantığı, çalışma prensibi bu. Yani birinci ve ikinci anahtarlara gelen beş volttan buradan okuyor. Okuduğu için üç numara çıkış veriyor. Diyebilirsiniz. E, ya biz burada sadece bir grup X O R kapısını kullanıyoruz ama normal entegre dört grup var. E, ona yapacak bir şey yok çünkü üretim e, maliyetleri diyeyim veya üretim standartları gereği daha uygun olur. Buna bir entegre dört e, farklı e, X O R entegresi X O R kapısı koyuyorlar diyebilirim. Böyle bir devre. İşinize yarar mı bilmem. Ben kullanıyorum. Şu an yaptım. Gayet de güzel çalışıyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Isınma gibi derdim de yok. Dediğim gibi ekstra devreye bir şey eklemek isterseniz ve çözümünü bulamazsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olurum. Dediğim gibi sistem e, bu kadar yani. Vaviyen tesisatı bu kadar. Şimdiden herkese kolay gelsin.